Kim olursa olsun yönetiyorsa ciddiyet olması lazım.
Madem şükretmeyi biliyorsun, sen madem Müslümansın, insanları neden faiziyle ev almaya teşvik ediyorsun?
Şimdi bir tavuk döneri yiyelim dedik. Yani tavuk döneri bunun alt üstü tavuk döneri. İki kişi 60 lira.
Özel Mikrofon kanalından herkese merhaba. Bugün İstanbul Bakırköy'deyiz. Burada vatandaşlarımıza gündeme dair sorularımızı soracağız. Videolarımızı izledikten sonra görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız sizlere daha iyi, daha kaliteli videolar sunacağız. Şimdiden iyi seyirler. Efendim nasıl geçimleriniz, geçinebiliyor muyuz? Tenceremiz kaynıyor mu evde?
Ben hiçbir şekilde geçinemiyorum. Ya ülkede zaten genç olarak hiç kimse geçinemiyor. Bir şey alacaksın, bir şey yiyorsun, her şey o kadar pahalı ki yani millet sadece kendini düşünüyor. Bana göre şu an Türkiye'de hiç kimse geçinemiyor. Hepsi kendine göre fiyatı yükseltiyor. Bir sor yani bu devir mesela ben öğrenciyim. Hem kursa gidiyorum, hem kurs paramı ödüyorum, hem telefonumun taksini ödüyorum, hem dershane paramı ödüyorum. Olmuyor yani, hangi birine yetişeceğim ki ben? Yani düşünmüyor yani gençler. Kafasına göre zam yapıyor. Ya hangi genç ödese ki bu şimdi nasıl okusun? Ben nasıl okula gideyim? Gençler okusun diyor. Yani ben bu devirde nasıl okuyabilirim ki yani? Bu devirde nasıl okuyalım mesela?
Peki gençlerimiz genelde geleceğini yurt dışında görüyor. Çünkü Türkiye'de bir gelecek olmadığını düşünüyorlar.
Türkiye yok zaten. Ben tabii ki de var yani ben burada bu yani yaşım dolduktan sonra ben de giderim yani.
Var mı senin de öyle bir düşüncen?
Çünkü Türkiye'de hiç kimse bir şey olamaz yani bu kafayla olamaz. Yani ne ekonomi iyi. Yani üniversite okuyorsun, benim kuzenlerim hepsi üniversite mezunu iş bulamıyor. Çünkü ekonomi kötü yani. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Üniversite mezunu sayısı çoğaldıkça partimizin oyları düşüyor dedi bir tane milletvekili AK Partili. Ne düşünüyorsun?
Ya ben hiçbir şekilde yani AK Parti'yi desteklemiyorum. Zaten mesela oy bile vermeyi düşünmüyorum. Yani sırf AK Parti kazanmasın diye de yani kazanamayacak bir partiye vereceğim. Gerçi hiçbirinin yani geçirip bu ülkeyi yönetebileceğini de düşünmüyorum. Sadece zam yapıyorlar. Yani asgari ücreti yükselttin sen her şeyi pahalı yaptın. Asgari ücret zamlandı da ben ne alacağım yani her şeye zam yaptın.
Yani asgari ücret zam gelince asgari ücrete alım gücünde de bir değişiklik olmuyor dolayısıyla, değil mi?
Yani asgari ücreti yükseltme ama yani indirimleri alacağımız şeyleri azaltsa zaten bir şey olmayacak yani. Ya ben hiçbir şekilde ülkeyi iyi yönetebileceğini düşünmüyorum. Sadece zam yapıyor. Bir sor yani burada okuyan var. Ya millet asgari ücretle 6 öğrenci okutuyor yani bir sor. Yani ben hiçbir şekilde <laughs> geçimini düşünmüyorum.
Ona göre cevap.
Bizim derdimiz yok. Vatandaşın derdini dinliyoruz biz. Var mı bir derdiniz?
He. Dert olmaz mı ya?
Nedir mesela?
Vatandaşta para yok.
Para yok.
Dert var, hastalık var. Bak gene çoğalmış. 70 yaşında yakalanmadım. Dün gribe yakalandım. 2-3 gün evvel maske takıyorum. Yani niye? Sıkıntı yok. Oturuyorlar ne diyorlar? Maskeleri çıkarın, şunu yapın, bunu yapın ama çıkarıyor işte vatandaş durmadan çoğalıyor. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu ülkeyi kim olursa olsun yönetiyorsa bir ciddiyet olması lazım.
Yani ciddiyetsiz bir yönetim olursa sıkıntı yaşar. Bak yaşıyoruz. Yani orada başbakan olmak ya da belediye başkanı olmak ya da şu olmak, herkes geçer oturur ama adam gibi çalışacaksın, adam gibi değer vereceksin. İnsanlara ona göre hareket edeceksin kardeşim. Çıkar diyor maskeleri, bir şey yok diyor. Hadi çıkardık. Ölenler ölüyor. Onların şeyini kim çekecek? Ölenlerin.
Hani aşılama yapıldı ya, onun için biraz daha rahat herhalde hükümette bu konuda.
Aşılama yapıldı ama bak ne oldu? 15 kişi, bundan bir hafta evvel 15 kişi rahmetli oldu. 25 oldu, 30-35 gidiyor gene. Şimdi aşılama var diye de bir şey yok. Ya bunun sonuna kökünü getireceksin <clears throat> ya da hiç girişmeyeceksin kardeşim. İki şık var. Nedir? Bitireceksin. Neyle biter? Onun çaresine bakacaksın. Zaten bizim Türkiye'de bu bitirecek kadar bir şey yok, güç yok. Yani devlette güç yok, para yok. Anladın mı? Para yok. Para olmayınca da bu işler olmuyor. Diyeceksin ki para niye yok? Olan parayı harcarsan, bitirirsem para olmaz.
Yani Cumhurbaşkanımız paramız var diyor, IMF'ye borç veriyoruz diyor.
Ya neyi boş, o kendi kendini bana göre kendi kendine. Ben aynı yaştayım onunla. Bunu yayınla da duysun. Kendi kendini kandırıyor. Yani burada particilikle konuşmuyorum. O kendi kendini kandırıyor. Burada insanlar görüyor, eziyeti görüyor. Her akşam şurada toplanan kişilere bakıyorsun. Etrafınızda 500 kişi toplanıyor. 49'u şikayette. Hadi bir tane tuzu kuru geliyor. O da pişman oluyor, onu savunuyor. O da pişman oluyor. Ne yapıyor? Ötekiler saldırıyor ona. Ben diyor şuyum diyor, ben açım diyor, ben diyor şu var yok diyor, o bilmem ne diyor. Diyor da diyor. Şimdi oradan oturduğu yerden şu yok bu yok. Demek kolay. Demek kolay. Ama işte bu iş değil. Bak şurada pandemi ilk başladığında ben şu an ona benim gönlüm kırık. Ben de Kasımpaşalıyım. Doğmam Kasımpaşa, gönlüm kırık. Niye kırık? İnsanlara birer sefer birer milyon verdi. O da birer milyon da şaibeli yani. O gariban kısmına birer milyon verdi. O da şaibeli. AK Partili olanlar üçer dörder sefer alanlar var. Tamam mı? O da birer sefer verdi birer milyon. 50 sefer ben verdim verdim diye anlatıyor. Neyi verdin, neyi anlatıyorsun ya? 1 lira nedir ya? 1 lira şimdiki torunu var ya 6-7 yaşında. Açlık versen almaz 1 lira. Torununa açlık verse almaz. 1 lira nedir ya? Söylemeyeceğim. Ya tam yapacaksın. <clears throat> Anladın mı? Nedir tam yapmak? Paranı 2 sene mi sürecek?
4 sene mi sürecek? 4 sene vatandaşı mutlu edeceksin. Ondan sonra çıkacaksın. Ben yaptım kardeşim, mutlu ettim diyeceksin.
Evet.
Nasıl, geliriniz iyi o zaman?
Yo, normal.
Normal derken?
Yani aylık 6-7 bin lira civarı işte.
Yani şu an asgari ücret biliyorsunuz 5500 oldu. Bu parayla geçinebilir mi insanlar? Aile geçindirebilir mi?
Yani tek kişi geçinemezsin ama ailede işte çocuklar falan böyle çalıştığın zaman yani geçinebiliyorsun.
Merhaba, konuşalım biraz. Geçinebiliyor muyuz? Pazar market fiyatları nasıl?
Oo, çok kötü.
Nasıl geçinebiliyor muyuz? Pazar market fiyatları nasıl?
Pazar market fiyatları çok yüksek. Yani vatandaşlarımız da bildiği gibi mükemmel bir fiyat <laughs> ortalığı var. Geçinebiliyor muyuz? Zorla geçinmeye çalışıyoruz. Yani geçinmek zorundayız diyelim biz buna. Yapabilecek bir şey yok.
Peki bu ülkemizdeki enflasyonist durum sizce sandığa yansır mı? Önümüzde seçim var biliyorsunuz.
Mutlaka yansıyacak. Yani yansıması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama hani neler oluyor neler bitiyor farkında değiliz halk olarak. Ne yaparlarsa yapsınlar, yani ben siyasi olarak konuşmuyorum. Ne olursa olsun her şey halka yansıyor. Her şey vatandaşa yansıyor. Onun da zararını biz çekiyoruz.
Peki altılı muhalefet, yani altılı muhalefet diye söyleniyor artık biliyorsunuz. Bir masa etrafında toplandılar ve yeni bir hükümet kurmak, yani seçimi kazandıktan sonra güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmek gibi bir niyetleri var biliyorsunuz. Çözüm olur mu sizce bu?
Hayır, asla, benim görüşüm asla öyle bir çözüm olamaz. Çünkü altılı muhalefet diyorsunuz. Yani hangi birinin ne dediğine, hangisine inanacağız? Yani ben size soruyorum, hangisine inanabiliriz? Yani böyle bir şey asla savunmuyorum. Söz konusu bile değil benim görüşüm. Kesinlikle.
Bu durumda yani muhalefetten bir umudumuz yok, iktidardan zaten yok. Nasıl bir çözüm olacak?
Hiçbirinden bir umudum yok. Artık biz halk olarak kendi sinemize çekilmişiz. Hiçbir siyasetten, hiçbir kimseden bir umudum yok. Yani kendi ayaklarımız üstünde durmaya çalışıyoruz. Artık nereye kadar duracağız bilmiyorum. Bu kadar.
Yani iktidarı kendi haline bıraktık, kendi ekmeğimizin derdine düştük diyorsunuz açıkçası.
Kendi haline bıraktık değil, kendi hallerinde zaten. Hepsi de yani genel olarak söylüyorum ben buna. A parti, B parti, C parti. Ben siyasetten pek anlamam zaten ama ben sadece vatandaşa bakıyorum. Ben ticaret yapıyorum. Ticaretimizde çok zarar görüyoruz. Bütün ticaret yapan insanlar, bütün esnaf insanlar, bütün esnaflara yansıyor bunlar. Bütün halka yansıyor.
Yani zor bir durumdayız. Artık çocuklarımızı düşün, yani geleceğimizi bıraktık biz çocuklarımıza. Çocuklarımızın geleceği için çalışmaya çalışıyoruz. Biz bir şekilde zaman geçirdik, iyi veya kötü. Ama çocuklarımıza çok üzülüyorum. Geleceği yok diye düşünüyorum. Gelecekleri olmayacak diye düşünüyorum. Yani yapabilecek bir durumda da değiliz. Ne yapacağımızı da şaşırdık. Zam, ben siyasi olarak konuşmuyorum. Bunu bir kere söyleyeyim. Zamlardan dolayı ne yapacağım? Şimdi bir <laughs> örnek bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bir tavuk döneri yiyelim dedik. Yani tavuk döneri, bunun altı üstü tavuk döneri. İki kişi 60 lira. Düşünebiliyor musunuz? Yani 100 liraya zaten bir insan çalışıyor günde. Çok şükürler olsun, ben hani öyle bir şey değiliz. Ama ben bireysel olarak konuşmuyorum bunu. Halk olarak 82 milyon olarak konuşuyorum. Zor durumdayız diye düşünüyorum. Kimse mutlu değil. Herkes mutsuz bir durumda. Gördüğüm kadarıyla.
Pazar market fiyatları nasıl?
Yüksek. Yani bugün bir hesap yaptım, kura baktım. 2017'de Nisan ayında kur 3.60'mış dolar. Bugün 17'yi geçti, 17 TL'yi geçti yani. Hesap ediyorum, o zaman aldığım maaşı bugün almaya kalksam 17.750 lira falan almam lazım. Düşünsenize aradaki farkı. Yani
Peki niye o böyle oldu? Neden böyle oldu? Kim yaptı bunu?
vallahi kim yaptı demeyeyim de herhalde ekonomik anlamda doğru yönetilemedik. Özellikle ithale bağlı olmamız, her şeyi yurt dışından getirtmemiz bence en büyük etkenlerden bir tanesi. Ben şöyle düşünüyorum. Yanlış değerlendirmeler yapıldı ve halen de bu hatadan dönülmediğini düşünüyorum. Özellikle çiftçiliğe ve tarım ve hayvancılığa önem verilmediğini düşünüyorum. Oradaki büyük eksiklik şu anda daha zor dönemlere geçirmemize sebep olduğunu düşünüyorum yani.
Şimdi tamam belki akaryakıtımız, petrolümüz yok ama sonuçta böyle taşı atsan büyüyecek topraklarımız var. Buna rağmen biz şu anda savaş halindeki Ukrayna ve Rusya'dan buğday ithal ediyoruz ve bununla ilgili anlaşma yaptık biliyorsunuz.
Evet, maalesef. Ya ben çok üzülüyorum diyorum ya. Halen dönülmeyen bir yol var. Yani halen hatayı hatayla telafi etmeye çalışıyoruz. Ama gerçekler ortada yani. Bizim topraklarımız çok zengin ve halen da sürekli dışarıdan ithal etmeye devam ediyoruz yani. Bu şekilde çözemeyeceğiz ve sonunda dışa bağımlı kaldığımız süre boyunca dolar da yükselmeye devam edecek. Kriz de büyümeye devam edecek ve sonuç itibariyle kaos çıkacak sonunda. Çünkü gelmeyecek, gelemeyecek sonuç itibariyle ülkeler de kendi işlerine dönüyorlar netice itibariyle. Gelemeyecek, gelemeyeceği için de zaten parası olan alır, alamayacak, parası olmayan zaten alamayacak yani.
Peki bu durum sandığa yansır mı? Sandıkta bir değişim olur mu?
Bence yansımalı. Yani mantıkla bakmak gerekiyor. Bu duygusal bir olay değil yani. Ben her zaman siyasete duygusal olarak bakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani biz futbol takımı tutmuyoruz burada.
Sonuç itibariyle bir şeyler yanlış gidiyorsa ve düzeltilemiyorsa ona göre halkın doğruyu değerlendirip doğru karar vermesi gerekiyor. Çünkü bu vatan hepimizin, yani eziyeti biz çekiyoruz sonuç itibariyle. Zengin daha çok zengin, fakir daha çok fakir oluyor. Görüyoruz yani hep beraber. Şu anda yani geçim derdindeyiz ya. Geleceğimizi düşünmek zorundayız. Yani şu anda şöyle söyleyeyim, benim için A partisi B partisi diye bir şey yok. Yani ülkeyi gerçekten doğru şekilde yönetilebiliyor mu? Yönetilemiyorsa da yani tamam bir kere seçildi, iki kere seçildi, hala mı devam ediyorsa ona göre yani bir alternatif olmak zorunda zaten.
Burada muhalefetin hiç suçu yok mu sizce? Muhalefette
Muhalefette de şöyle bir durum var. Sürekli ortalığı kızıştırıyor, sürekli yaygara koparıyor, sürekli o karşı taraf için yani şu anda ülkemizi yönetenler için şunu yaptılar. Ya bırakın artık bunları, kavga etmekten biz bıktık yani sizin kavganızdan. Ya çözüm bulmaya çalışın. Ben şu anda iki tarafı da inanmıyorum. Ve gerçekten oy vermeyi de düşünmüyorum. Ciddi söylüyorum yani.
yani vatandaşımızın ülkenin yönetimine dair umutları bitmiş diyebilir miyiz?
Şöyle söylüyorum, bu şekilde devam ettiği sürece tabii ki bitti yani. Çünkü hani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama yamayı yamayla kapatmaktan başka bir şey değil bu yani.
Biliyor muyuz?
Yok ya, nerede?
Geçinemiyor muyuz?
Görmüyor musun? Üstümüze başımıza bile bir kıyafet alamıyoruz. Bak yırtık pantolonla geziyoruz.
Neden böyle oldu?
Neden? Ülkenin başındaki insandan böyle olmuştur. Neden olacak ya? Kendine %40 zam yapıyor. Bize gelince asgari ücrete zam, yağ olmuş 70 liradan 150 liraya. Öbürü olmuş böyle, öbürü markete gitsin de bir baksın bakalım. Yani
Yani şey diyorlar, şükretmesini bilmiyor vatandaş diyorlar, ayağına göre, ayağını yorganına göre.
geldikleri zaman Avrupa'yı, işlerine geldikleri zaman Afrika'yı. Bizim bu insanımız böyle. Yani her şey işlerine geldikleri gibi. İşlerine geldikleri zaman şükretme. Madem şükretmeyi biliyorsun sen, madem Müslümansın, insanları neden faiziyle ev almaya teşvik ediyorsun? Türkiye'de 50 kuruşluk kazı kazanlar, 1 liralık kazı kazanlar bugün olmuş 10 lira, 20 lira, 30 lira. Her sokağın başında, meydanlarda, yürüyüş yollarında 10 liradan, 20 liradan, 30 liradan 50 liraya kadar kazı kazanıyor. Sen bu insanları kumara teşvik ediyorsun. Yani devlet adamısın. Yani sen bu insanları, sen bunların önüne niye geçmiyorsun? Madem Türkiye'de normalde kumar yasak. Ya en büyük kumarı sen oynattırıyorsun. Yani kazı kazandan, altılıdan, iddiadan, iddia bahis artık canlı oynanıyor yani. Bu nedir? Yani bu Türkiye yani bir kumardır bu. Haram paradır değil mi? Sen Müslümansın. Şükretmesini bilmiyorsan diyorsan o zaman diyeceksin ki yani bunları, o zaman bunları engelle. İnsanları madem kumara teşvik ediyorsun. Reklamlarda çıkıyor. Neymiş? Adamın biri çıkıyor. Ben bugünlere kazıya kazıya geldim. Bu nedir? Bu nedir biliyor musun? Bu insanlara kumara teşviktir. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Ben öğrenciyim abi.
Evet geç.
Ekonomi ne ya? Ekonomi mahvolmuş gitmiş, sen ekonomi diyorsun ya.
Ne diyeyim peki? Yani her şey ekonomiye çıkıyor son.
Ya abi her şey ekonomiye çıkıyor da şimdi şöyle bir şey var hani Suriyelileri getirdiler, başka şeyleri getirdiler hani burada bildiğin hani Türk insanı hani bir yabancı uyruklu insan gibi yaşıyor. Yabancı uyruklu bizden daha iyi yaşıyor.
Abi bu lafı söyleme sebebi <laughs> arkadaşı Suriyeli olduğum için.
Siktir lan.
Sen Suriyeli misin?
Evet abi.
Ne zamandan beri Suriyelisin? Yani bu Türkiye'desin.
8 senedir.
8 senedir Türkiye'desin. Bir şey soracağım bir saniye.
Kes lan. Abi kes ya.
Bir bölmezsen bir şey soracağım.
Kes ya.
Özel Mikrofon YouTube kanalı. Hı hı. Şimdi bir şey soracağım. Türkiye'de 8 senedir kaç yaşındasın?
19.
19, yani 11 yaşından beri buradasın.
11 yaşından sonra.
Suriye'ye gitmeyi düşünüyor musun hiç? Geri dönmeyi düşünüyor musun?
Yo.
Ailen düşünüyor mu?
Burada işte. Benim annem düşünüyor. Ben babam rahmetli.
Hı hı.
Annem düşünüyor diyor Suriye'ye gideceğiz. Ben diyorum ben gitmeyeceğim. Ben gözümü burada açtım. Ben Türkiye'de kalmak istiyorum.
Anladım. Peki muhakkak ki Suriye'den gelen diğer insanlarla irtibatınız var. Onların içerisinde var mı dönmeyi düşünen?
Dönmeyi düşünen bizim aileden hepsi dönmeyi düşünüyor zaten.
Peki neyi bekliyorlar?
Şu an ev kalmadığına göre ev yatırmayı bekliyorlar. Ev inşa edilmesine kadar yani bitmesini bekliyorlar.
Yani oraya birileri ev yapacak ve size diyecek ki gelin burada oturun, o zaman gideceksiniz.
Bizim zaten evler vardı.
Hı hı.
Ondan sonra yıkıldığı için yani insanlar bekliyor, tamir olmasını bekliyor, inşaat edilmesini bekliyor. Ondandır.
Bunu merak ediyordum da teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Vallahi geçinemiyorum abi, maaş evin kirası olmuş 4000 lira. Faturalar da onları sayacaksan para bitti. Ben kendime ne harçlık alacağım?
Doğru.
Sigara alıyorum 30 lira tanesi. En ucuzu 30 lira olmuş artık.
Yani liderimiz diyor ki sigara içmesinler diye zam yapıyoruz diyor.
Abi ne içmesinler abi, kimse bırakamıyor sigaraya, bu kadar açık açık konuşuyoruz.
Yo, bırakabiliyorsunuz.
Oğlum bırakamıyoruz abi işte. Sen bırakabiliyor musun sigarayı?
Evet. Benim dertlerim bırakamıyorum.
Sen bak. Abi sen. Abi hayvan gibi çalışıyoruz abi, hiç bok yaramıyor. Çalıştığımız parayla hepsi gidiyor.
Peki sandığa yansır mı bu durum? Önümüzde seçim var biliyorsun. Sandıkta bu durum düzelir mi?
Abi valla bilmiyorum abi, ben onu düzelse düzelmese de hiç takmıyorum kafaya. Ben kimseyi seçmem. Hiç kimse seçeneği vermem ben. Ben kendim bilirim abi.
Peki arkadaş konuşacakmış, buyur.
Ne konuşayım abi, sen söyle bana.
Ulan kulağımın dibinde patlıyorsun, konuşacağım konuşacağım diyor ondan.
Ama soru sor ki söylesin abi.
<laughs>